Kıymetli hocam ve değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Fatma Güngör. Erciyes Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili Edebiyatı Anabilim Dalı Eski Türk Edebiyatı Bilim Dalı'nda kıymetli hocamız Profesör Doktor Atabey Kılıç danışmanlığında yüksek lisans eğitimin tez dönemindeyim. Bu çekmiş olduğum video tez tanıtım videomun 28. videosudur. Bu videomda Başkâtib-zâde Râgıb Bey Âile Mecmuası'nın 5B varağından bahsetmek istiyorum. Bu varağı görsel olarak ekrana yansıttığımız vakit şöyle zikredebiliriz. İlk satırında Kayseriye kaim makam badel azl hüsnü haline ilam Şeyhül İslam yazmaktadır. Devam eden kısımda ise maruzu dahi verinelerinin ki aşağı satırda ise mütehayyiz havaceganı Divan Hümayun Kayseriye Kaim Makam Sabık Kayseri Kaim Makamı Sabık. Şu kısımdan emin olamadım ama katunlu veya hutunlu şekilde okudum. Tam anlamıyla doğru mu telaffuz ettim veya doğru mu okudum bilmiyorum. Devam eden kısımda ise El Halil Hakkı Bek bendeleri hakkı zatında münsaf ve ziyaretkar umur inşa, ziyaretkar umuru inşa şeklinde devam etmektedir. İlk kısma baktığımızda Kayseri Kaim Makamı derken kaim makam anlamına bakacak olursak Kamusu Türkiye'de kaymakam bir kaza idare eden mülkiye memuru, kaza kaim makamı, kaim makam nasb olundu. Bir diğer anlamı Emrül Askeriye'de Büyükbaş Miri alayının arasında rütbe-i mahsusayı haiz asker olarak zikredilmektedir. Devam eden kısımda ise maruz kelimesi. Maruz kelimesine baktığımızda ise maruz kelimesi Kamusu Türkiye'de Arapça bir kelimedir. Bir şeyin karşısında bulunan, bir şeyin karşısında siper ve haili olmayan. Bu güneşe maruzdur, rüzgara maruzdur, umumun izhar istihzasına maruz bırakmak şeklinde anlatılmaktadır. Maruz kelimesinin bir diğer anlamına baktığımızda ise serilmiş, sergi halinde inzarı temaşa olan mevzu. O eşya 3 ay sergide maruz kaldı şeklinde zikredilmektedir. Bir diğer anlamı ise bir büyük zatın huzuruna çıkartan arz ve takdim kılınan hedaya, maruza, evrakı maruza şeklinde zikredilmektedir. Devam eden kelimeye baktığımızda ise mütehayyiz kelimesi ilk kısmında mütehayyizan şeklinde geçiyor. Bu kelime Kamusu Türkiye'de şu şekilde zikredilmektedir. Arabi bir kelimedir. Bir mevki, mehsus ve mütenasan, hayriyet ve itibar sahibi, ehemmiyet şeklinde zikredilmektedir. Devamında ise Havacegânı, hoca kelimesinden bahsediyor. Divan kelimesine baktığımızda ise divan kelimesi yine Kamus-u Türki'de Arabi bir kelime olarak zikredilmiştir. Büyük meclis, meclisi âli, divan kurulmak anlamına gelmektedir. Bir diğer anlamı ölüleri müdafaa için kurulan meclisi âli, Divan-ı Hümayun, Amide-i Divan-ı Hümayun, vaktiyle bu meclisler Aliye'nin başkatibi olarak da zikredilmektedir. Çeşitli anlamı bulunmaktadır. Divan-ı Hümayun derken Hümayun kelimesine baktığımızda ise yine Kamus-u Türkü'de Hümayun kutlu, saadetli, Tali Hümayun, mübarek anlamına gelmektedir. Name-i Hümayun, sahibi devlet, saltanat ola, Padişah-ı Zişan Hazretlerine mahsus ve mütealli, şahane, mülükhane sultanı şeklinde çeşitli anlamlarda kullanılmaktadır. Devam eden yerlere baktığımızda ise Kayseri Kayyum makamı sabık. Sabık kelimesi yine Kamus-u Türki'de şu şekilde zikredilmektedir. Arabi bir kelimedir. Geçen, geçmiş, sabık eden, evvelki, asrı sabık, geçen, bundan evvelki asır, seneyi sabıka, geçen sene şeklinde zikredilmektedir. Aşağısından devam edecek olursak El Halil Hakkı Bek bendeleri. El Halil Hakkı Bek hakkında şu an net bir bilgi toparlayamadım. Devam ediyor araştırmalarım. İlerleyen videolarımda, yani metni okurken devam eden kısımlarda inşallah bilgi sunacağım. Devam eden yerlerde bende kelimesine bakacak olursak bende kelimesinin anlamları çeşitli şekillerde zikredilmiştir. Bende kelimesi yine isim bir kelimedir. Bağlı, tutsak, esir, köle, kul anlamına gelmektedir. Bunun dışında bendeyi direm, akçe ile satın alınmış köle, bendeyi dirine eski kul, müntesip, müntesip, muhlis, tabi şeklinde de zikredilmektedir. Aynı zamanda bende kelimesi birçok tamlamalarda da kullanılmaktadır. Birkaç örnek verecek olursak bendeyi ferman, emir kulunuz, bendeyi direm, diremi hırure, satın alınmış köle, bendeyi halka şeklinde, bendeniz iyilik ekinin kalıplaşmasıyla kulunuz, köleniz anlamına gelmektedir. Bendehane bir kimsenin evi olarak zikredilmektedir. Çeşitli tamlamalarda da bu şekilde kullanıldığı görülmektedir. Devam eden kısımda ise bendeyi hakkı zatın diye devam etmekte. Hakkı zatın.
Hakkı zaafından münsıf. Münsıf kelimesine baktığımızda ise münsıf kelimesi yine Kamus-u Türki'de Arabi bir kelime olarak kullanılmaktadır. İnsaf eden, sahibi insaf, insaflı, adil ve hakkaniyetten ayrılmayan olarak zikredilmektedir. Devam eden, yani akabinde ziyaretkar kelimesi. Ziyaretkar kelimesini Kamus Türki'de bulamadım. Leksikonda baktığıma göre kurnaz, hızlı kavrama şeklinde bir anlam olduğunu zikretmişlerdir. Emrül inşa doğru. Umuru inşa kelimesinde ise bu şekilde devam etmektedir. İnşallah kaldığımız yerden haftaya devam ederiz. Haftaya devam ettiğimiz kısımlarda da El Halil ismine bakacağız. Bu kişinin kim olduğuna dair bir bilgi bulduğumuz zaman onu da burada inşallah devam ettireceğiz. Okumuş olduğum yerlerde hatalar vardır veyahut da var mıdır yok mudur pek emin değilim. Yani sözlük çalışmasıyla birlikte gittiğim için bir şüpheli durum olmadığı görülüyor. Biraz önce vurgulamış olduğum gibi kutunlu veya kutunlu şeklinde okuduğum yere dair pek bir bilgi bulamadım. İnşallah doğru şekilde telaffuz ederim, onu da öğrenirim. Sürçülisan eylediysem affola, sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.